O yapıyor bak Apo, gördün mü?
Hadi Kaan. Hadi oğlum.
Kalk oradan kalk.
Ya hoca görmüyor mu hoca? Hoca söylesin oğlum.
Apo bacağı alarak kalktır Apo, sol bacağını. Bana bak. Şşt. Apo.
Oğlum. Bilekleri bırakma, bilekleri altına sakin.
Apo. Apo bacağı alarak kalksana.
Apo al bacağı al, bacağı Apo, bacağı al he.
Oyna kafayla, oyna kafayla.
Kaldır kaldır kaldır.
Apo kalk ayağa, fırçayı taktın Apo kalkarak.
Kalksana.
Evet.
Apo çıksana oradan.
Boşalt Kaan, boşalt. Verme. Çık oradan Apo, Apo çık oradan, çık oradan. Çık, çık.
Yok Yeniş canım. Şurada aşağı var.
Evet, aferin.